E tabii şu anda yapacağımız en büyük şey bölgeden gelen ihtiyaç ve talepler neyse o doğrultuda ne yapmak? Destek olmak.
Evet.
Yani yardımlaşma, dayanışma zamanı. Hatta birlikte ve ondan sonra dimdik ayakta olabilmek için bu tür desteklere de ihtiyaç var.
Evet.
O halde ne yapmamız lazım? Kendi kafamıza göre değil. Haliyle e, ne yapıyor? Devletin ilgili kurum ve kuruluşları, yetkilileri diyor ki bu tür koordinasyon, yani herkes her şekliyle yardım edebilir değil. Bunun belli bir koordinasyonla yapılabilmesi için ne yapıyor? Belli başlı adresler veriyor. Lütfen yardımlar o adresler. Yani onların yönlendirdiği şekilde, örneğin filanca yerde şu ihtiyaç var. O ihtiyacı karşılamak için şu yapılmalı gibi.
Evet.
Hatta bu ihtiyaçların karşılandığı yerler kişilerin bizzat kendi ihtiyaçları olabiliyor ki gibi orada çalışanların altyapıdan tutun bir yıl ne, neler var? Efendim lojistik vesaire bu tür şeyler var. Yani bireylerin bizzat kendi ihtiyaçları da olmayabilir bunlar. Şimdi e, bu tür yardımlaşma ve dayanışma ön plana çıkınca hemen akla dün sabahtan beri biz şu sorulara hep muhatap olduk. Efendim zekat ve fitrelerimizi veya diğer şeylerimizi de buraya verelim. Aslında şu anda zekatı ve fitreyi mutlaka biliyorsunuz zekat gibi bir ibadetin özel bir ibadet olduğunu, e, nerelere verileceği Kur'an-ı Mübin'inde de açık ve net bir şekilde ifade edildiği için oradakileri tercih edebiliriz.
Hı hı.
Ama oradaki bizzat ne diyeyim zekat alabilecek kişileri bularak, ama bizim o genel hesapları açtığımız ve açılan o hesaplara yaptığımız yardımlar, ya bunlar zekattır, bunu özellikle zekat alabilecek, zekat verilebilecek yerlere harcanması. Yani mesela diyelim ki altyapı çalışmasına, hayır olabiliyor mu diye ben merak ediyorum.
Bu notu düşmek mi lazım hocam? Hmm.
Açıkçası şu günde bu hassasiyet çok güdüldüğünü düşünmüyorum. O halde ne yapmak lazım? Bazı kurum ve kuruluşların, ki bunlar daha çok devlet gözetiminde, denetiminde olan e, vakıfların, çeşitli S T K'ların neleri var? İşte e, zekat hesapları var.
Mesela Diyanet Vakfı'nın var.
Mesela Diyanet Vakfı'nın var. E, zekat hesaplarından bunlar oraya yatırıldığı takdirde, çünkü zekat hesabında biriken bu meblağlar ne yapılıyor? Zekatın ödenebileceği, harcanabileceği kalemlere harcanıyor.
Evet.
Ama diğer gönüllü bağışlarda farklı yere. Fakat ben burada evet e, zekatlarımızı yönlendireceksek tabii ki oradakileri öncelemeliyiz. Oraya özellikle vurgu yapmak istiyorum.
Evet. Evet.
Fakat e, zekat fitre dışında ben yapmamız gereken fedakarlıklar yapalım. Mesela şunu ısrarla vurguluyorum. Zekat ve fitre zaten bizim zorunlu görevlerimiz. Bunları zaten yapacağız. Bizim şu günde, şu olağanüstü günlerde gerçekten yani ne diyeyim e, bağışlarımızı ve infak faaliyetlerimizi en üst seviyede, fedakarlığın zirvede olacağımız şey o zorunlu giderlerini değil.
Evet.
Daha farklı neler yapabiliyoruz?
Yani ne diyeyim, var olan zekatlıkların dışında da birikimlerimizden ne kadar fedakarlıkta bulunabiliyoruz? Ee, onu ne yapmak lazım? Öncelemek lazım. Ee, tabii ki o genel hesaplara gönüllü yani bağışlarımızı e, yapalım ama zekatı lütfen zekat olarak değerlendirilebilecek hesaplara aktaralım ki onu diğeriyle ne, yap, ne yapmasın?
Evet. Kesinlikle.
Karışmasın.
Karıştırmasın.
Evet.